Bu holdingler galiba şimdiye kadar aldıklarının zekatını veriyorlar gibi geliyor bana.
Bir tane kalır orada.
Şu bina daha oturulmamıştı. Yapım aşamasındaydı, parçalanmış. Oturup da eskitecek, ağırlık yapacak halleri yok tabii ki. Benimki de laf mı? Daha inşaat halindeyken paramparça olmuş duvarları. Çok sağlam yapmışlar. İşte buna da yapı denetimi, imar müdürlükleri, belediye imar müdürlükleri ve bakanlık, Çevre Şehircilik Bakanlığı oturma ruhsatı verecekti tabii ki. Diğerlerine verdiği gibi. Sadece müteahhitler suçlu değil ki. Ama şimdi Malatya'da görüyorum. Çatlak patlak binaları sıvıyorlar. Sıva, boya, vatandaşa sat ya da fahiş fiyatla kirala. Yöntem bu.
Burası Beylerderesi'nin hemen doğusunda. Yakınca'nın yani Kileyik'in girişinde. Yıldırım Belediyesi konteyner alanı yazıyordu. Yıldırım Belediyesi benim bildiğim kadarıyla Bursa. Burada geniş boş bir alan var. Burada yoğun bir çalışma var. Konteynerler dizilmiş, hala yapımı devam ediyor. Malatya 10.000 konutlarla Kileyik arasındaki geniş boş araziye konteynerler yerleştiriliyor. Yıldırım Belediyesi tarafından. Gökdelenlerden konteynerlara geçiş aşamasındayız. Evet, elektriği, suyu, atık su boruları, her şey döşeniyor. Konteynerların hemen doğusunda Farabi Ortaokulu var.
Malatya Belediyesi'nin yapacağı yok bari. Yıldırım Belediyesi yapsa keşke. Malatya'nın içme suyu için kocaman bir depo. Depoda suyu arıtıp şehire verse de kurtarsa insanları susuzluktan. Bahaneleri yer sarsıntısı oluyormuş da onun için su bulanıyormuş, çamur akıyormuş. Kocaman bir depo yaparsın vatandaşın vergileriyle, cebinden değil. O depoda suyu arıtırsın, temizlersin, verirsin şehre.